Bravo. Kediler bravo bak. Burası size yuva oldu. Ee, burası sokak kedileri yuva oldu. Bravo. Bravo kedi, bravo. Beslemeye devam. İngilizce okumalara devam. Meditasyona devam. Zikirlere devam. İnşaat halindeki bir iş yaptıklarımız da cabası kediler. Hepsi bir araya bittiğinde daha da güzel olacak. Bak. Kimin kanalı böyle canlı? Bravo. Okey. yirmi dokuz Ekim gününüz kutlu olsun. Hayırlı cumalar. Okey. Şimdiden. Şimdi akşam vakti mamaya devam. Hoppa. Kedilerin kuşları yemeğini de ayırmayın. Siz ayrı yiyeceğiniz, kendine kuşlar ayrı. Oldu mu? Olay bu. Bravo.